Allah düşüyordum. 161. gündeyiz. Bakalım. Uzun zamandır da çekmiyorduk. Bölümünü çekelim bari. Bölüm böyle olsun. Şuradan iniş var gibi. Şuradan inelim. Bakalım ort nasıl gelecekler? Çok merak ediyorum ya. Belli bir yere kadar ben çıkacağım. Şuraya amacım şuraya bir yere yerleşmek. Duracağım. Dürülü yatak bir tane atayım. Ama yukarılara atayım. Evet şimdi. Hızlı bir şekilde hemen çukura dayayıp kendimizi, sırtımızı verip. Bakalım ort eğlencesine ort geçireceğiz şimdi. Bu bölüm böyle olacak. Şuradan indik. Şuraya kendimi sıfırlayabilirsem 175 tane yeter ya. Lan neredesin? Gel. Al. Düştü bak. Ya düştü ya da buradaydı. Bakalım ya, çok merak ettim ne olacak görelim. Normalde buraya offline geçmeyi planlıyordum. Çok gitmeden bayağı gideceğiz. Tam herhalde ya. Burası yeterli olur diye tahmin ediyorum. Oo, taşmış lan burası. Bir dakika başkan. Şöyle bir götümlük yer açsam yeter. Hı. Oldu gibi. Evet. Bir götümlük yer açtım. Şurayı da birazcık genişletirsem. Bakalım bakalım.
Yani sıkışmak adına. Aha benzin bitti. <laughs> Benzin bitti. Mecbur sıkışacağız burada. Benzin alıp gelsem vaktim yok. Neyse dur bakalım, çektik. Gelirler. Ne kadar etkili olacağız? Bu niye 50? Tamam, 126 bunda var. 15 artı 10, 212 bunda var. 43 artı 55 bunda var. 155, 63. Evet şimdi ya şuradan gelecekler. Bekliyoruz. Muhabbet edelim. Serilerden memnun musunuz? Onları merak ediyorum aslında. Ya çok fazla vakit ayıramadım bu aralar. Evet. Buradan tavşanı da vurmam. Ne kadar kötü bir nişancı olduğumun göstergesidir. Aa, şundaki benzini dur sökersek. Evet, bundaki benzini böyle sökebiliyoruz. Doldur be meyhaneci. Boş kalmasın depomuz. Serilere birazcık ara verdim. Geliyorlar. Şimşekler. Bu videonun adı Dağda Bir Gece. Az var ya şuradan. Gerçi kendime hiç şey de bırakmadım. Şu Jiro'yu açmayı denemiştim ben de ama Jiro ne lan? Aa, yapabiliyorum. Aa, çok güzel. Bir sonraki bölüm Base'le birlikte uçak yapacağız. Uçak yaparım. Kup, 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 kup. Adamın su içisi geliyor.
Oğlum ben burada tamam korumadayım işte bak. Her yerim. Bak buraya da çevreleyebilirim. Bu arada hiç odunum kalmamış. Onu fark ettim. Bir yandan da base'e başladım arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Yani başladım derken sizin sıkılmamanız için gereken kısımları yaptım. Şöyle şu kadarlık bir alana kurulduk. Bakalım sonraki videoda göreceksiniz kesinlikle. Bir sonraki video onunla alakalı olacak. Malzemelerini hazırlıyorum. Bayağı bir çimento götürecek. O yüzden taş neyin gerekiyor yani. Şu taşı da 6000 yaparım ha. Bunlar gelene kadar. Bakalım bunker'ı nasıl yapacağız? Daha öncesinde yapmıştım söylediğim şekilde. Bir önceki videolarda da söylemiştim. Yaptım ama şöyle hiçbir elektrik aksamı ve şey yoktu ve bu kadar sert gelmiyorlardı. Şu an çok sert geliyorlar. Uzun zamandır da Horde gecesi çekmiyorum. 6000 oldu mu? O 7000'i tamamlamışız. Gelene kadar kasalım ya. Horde videosu çekmiyorum evet. Uzun zamandır. Hem onu bir şey yapmış olacağız. Hem de ne kadar sert geldiklerini göreceksiniz. 161. gündeyiz. Deli gibi geliyorlar. Bir de bombacı mülayimler var içlerinde. Vurunca direkt onlar patlıyor. Evet geliyorlar. Bitti. Benzinimiz bitti. Evet benzinimiz bitti. Şu an tamamen doğaçlama takılacağız. Bakalım nereden gelecekler. Şu kısma düşerse var ya sıçtık. Şuraya düşerse sıçtık. Orayı tarayacağız. Boyuna tarayacağız. Pompalımız var. Pompalı gerçek iş yapıyor. Ama ben şunları hemen tamir edeyim başlamadan. Bölüm başlamadan bir tamir edelim üstad.
Ne? Savaş başlamadan şuraya çıkarsa ne düşünmedik ya. Oraya nasıl bir ne gibi bir şey yapabilirim? Öyle yaparız. O da oradan düşer. Hatta şöyle yaparım. Yok muymuş lan ondan, ben de onu kesin. Şunu at. 1 milyona yakın para var. Evet geliyorlar. Bakalım nereden? Şu arkayı kazıp geliyorlarmış. Şuradan dipten iniyorlarmış. Aha karşı. Aha sıçtı ağzını oranın. Affedersiniz ama. Ya göremiyorum ya. Şu an deli gibi kasıyor. Oğlum tepeden mepeden düşüyorlar lan. Az polisler buraya bir yağdırırsa. Aa şunu dedim. Oy. Vallahi. Ulan. Daha başımızı yakacaklar. Ne oluyor oğlum? Aa düşüyor. Bak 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 bak. Enfeksiyonlu. Radyoaktif yani. Bak ne kadar kastığını. Bunu çok rahat indirmem lazım oradakileri. Niye bu kadar kastı ben onu anlamadım.
Çok bombalar ya. Aşağısı var ya kaynıyor şu an, gelmeye çalışıyorlar. Çok iyi değil mi ya? El bombam var mı? El bombam yok. Oradan birkaç tane polis bana doğru bir kaydırırsa. Aa bak şu üstünde yeşil var, görüyor musunuz mu? Bombayı vurayım. Vuramadım bombayı. Üstünde bomba var. O bombayı vurdum zaman. Hadi be. Kardeşim. Yalnız deliyorlar ha. Şu an deliyorlar yani. Sprey yap. Bu başta çok kastı ya. Bana hala var da şurada bombalı var bir tane, onu vurabilsem. Vurdum galiba. 104 seviye olduk. Hayırlısı olsun. Ben buradan her türlü çıkarım da. Çok fazla mermi harcamak da istemiyorum. Bu taraf gene doldu. O yüzden kasıyoruz. Oğlum çok komikler ya. Lan ne oluyor? Nereden vurdular lan? Aşağıyı delmiyorlarsa ben bir şey bilmiyorum ya.
Bak aşağıyı deliyorlar. Keşke şuraları kassaymışız ya. Yaklaştılar şu an. Ya yaklaşırsalar. Lan oğlum. Nereden atıyorsun ya? Gözükmüyorsun. Babacım bu ne kastı ya böyle? Oha yavaş sakin. Sürekli hareket etmem lazım. Terbiyesizlik yapıyorsunuz ama ya. Arkadaşlar bu video böyle kasmalı video olacak. Kusura bakmayın, bu polisler her türlü vuruyorlar yani. Ne? Baksana abi buradan vuruyor. Oğlum yukarı mı açtınız lan? Yo. Ulan şuradaki bombalıyı patlatsam var ya çok güzel olacak. Aha aşağı düşüyorlar. Patır patır düşüyor önümde. Ve bak her yer yemyeşil ya. Niye böyle yaptı anlamadım ya. Çok kastı. Oha düştü. Silahtan ses çıkmıyor. Doldur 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 doldur. 123. Bir slot açtık. Bir slot yer açtık. Size bir şey diyeyim mi? Buradan ben nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Oh düştü bir tane daha. Sabaha kadar bekleyelim bakalım ne olacak.
100 mermi. Evet. Bitiyor ya. Gençler. Lan kuşuna sıçacağım ya, yemin ediyorum. Buradan atlarsam ölürüm. Her türlü ölürüm. 115 gücüm var. Onda en fikrim. Ama içlerine atlayacağım. Şuradan şöyle dikleme atlayıp ölmeden şu sol tarafa doğru, şu tarafa doğru baktığım yöne doğru kaçabilirsem. Ha, geldi gene. Bir dur ya, bir dur. Bir dur, anladım, oraya geldim vuruyorsun. Bug var orada, bir şey var. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Atlıyorum. Ya hak, bismillah. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Nasıl kasıyor kasıyor. Gelin lan, buradayım. Uyarlar. Her attığımı vurmak zorundayım. <laughs> Staminam gitmiyor işin ilginç yanı. Oğlum bu ne? Mermisi bitti. Oğlum çok kastı ya.
Var ya bir tane dinamite bitirirdim orayı da. Daha var, kaçmaya yerim var. Geliyor. Vallahi geldi, vuracak. Ne vurdu lan? Arkadan bir şey mi? Hayır, bu vuruyor. Bu çakal vuruyor. Tam bir tane daha indirdim. Nasıl koşuyor baba bu? Yok ha, şeylere batıyoruz. Kaktüsler giriyor kıçımıza. Lan yürü. Oğlum ölmüyor la bunlar. Turşi. Turşi patlattı kendini. Öldü mü? Ölmedi. Ama var ya pompalı fena stun atıyor ya. Bir dakika. Bunu bir yükle. 3000. 3000 XP. 1,5 saatlik yorulma şeyim var. Dinlenmem lazım. Para lazım. Şey lazım. Ne derler ona? Vitamin lazım. Vitamin. Evet, bir tanesini. Çok güzel. Şu olay efsane. Ben bir rahatladı. Yani çok üst üste gelince inanılmaz derecede kastırıyor. OBS ile birlikte. İlk defa bu kadar çok kastı. O da büyük ihtimalle çok zorladık. O yüzden ama güzeldi. İyiydi. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Seven Days'in çerezlik bölümüyle karşınızdaydım. Umarım keyif almışsınızdır. Neredeydi lan bizim mekan? Şurası. Bak şurası, şuralara bak, demir kaynıyor ya da oil kaynıyor. Öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? O da böyle götüm götüm. Pıt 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 pıt. Skyrim mantığıyla buradan yolumuzu bulduk. Burada ne var? Zombi yok. Zombi olmadığı kesin. Susamışım. İçeyim su. Oh. Gitmedi ama olsun. Evet, buradan da bu şekilde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Jipim şurada. Yatağı buraya koyduk. Ama ölürsek diye ne olur ne olmaz. Bir daha buraya koşmak var anasını. 5 kilometre. Bak evden 3 kilometre yol var. 3 kilometre yolu ben nasıl koşayım buraya? Kimse beni koşturtamaz yani. Evet. Arabamızdaki mühimmatlarımız, cartlarımız, curtlarımız bunlar. Bundan bir tane bana ver. Yani vitaminim yok mu ya? Yok. Allah cezanı vermesin. Neyse. Bu neymiş? Fatigue. Olur olur. %10 daha fazla damage alacakmışım ataklardan. Cartlar curtlar. Evet, arabayı şöyle çevireyim. Ağzımdan cuvarayla size veda edeyim. Evet, Seven Days'in yepyeni çerezlik bir bölümüyle karşınızdaydım. Bir sonraki bölümde bunker'ımızı artık kurmuş oluruz diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu 162. gün şu an 7 gün koyarsanız 169'da gelecekler. 169 170'lerde falan kurmaya başlarız diye tahmin ediyorum. Çünkü koyduğum çimentolar, cartlar, curtlar anca oluyor. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Daha çabuk olmasını isteseydim nasıl yapardık? Oyunun süresini arttırıp o şekilde yapabilirim ama böyle yapmak daha zevkli oluyor. Yapmak daha zevkli olacak. Çünkü en azından bölüm ilerlemiş oluyor, günler ilerlemiş oluyor ve daha fazla gün oynamış oluyorum. Sizler de daha fazla gün görmüş oluyorsunuz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olursanız muhteşem olur. Görüşürüz.